Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İlk vlog çekimimizde Lefkoşa Surlar içindeyiz. Bugün günlerden yirmi dört Haziran Pazar.
Bu akşama freestyle ha.
Arkadaşlarımla beraber çekebilirsin.
Ama çok iyi ya. Şurada ne yapabilirim diye çıkıyor, yapıyor, geliyor.
<laughs> Kameramanımız Turgay.
Fatih çiğ köfte yoğuruyormuş beyler.
Yeni bir mekandan herkese merhaba. Yan tarafımızda kemikleri sayılan bir kardeşimiz var. Adı Osman'mış. Biz ona Garip Osman, Çilekeş, Derbeder Osman diyoruz. <laughs> Bunlar da lanet olası federaller, lanet Jonathan'lar, zenciler, İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Bu arkadaşı tanımıyoruz. Kim olduğunu bilmiyoruz. Ya yanımıza gelip duruyor işte. <laughs>
Beslememiz.
O bizim canımız, ciğerimiz, can kardeşimiz Turgay. Ve arkada gitarla uğraşan kardeşimiz var.
Merhabalar.
Zeybek.
Merhabalar. Yeni gitar teli aldık.
Uğur Zeybek. Biz ona Zeyzey diyoruz kısaca.
Gitar, gitarların tellerini
Onun arkasında viziteciler kralı
Piç gözüm tekin.
yok kanka.
Jonathan Gökhan. Oo, çok feci.
Evet canım. Lanet olsun sana.
Yanımızda e, yeni tanıştığımız bir kardeşimiz var. Adı Zap. Selamlar Zap. Zap, Zap merhaba oğlum. Kamera merhaba de Zap. <laughs> El salla el. Zap. <laughs>
Hayır, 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 hayır.
Surlar içinde e, Büyük Han tarafındayız.
Merhaba da.
Yani sopayla
Merhaba arkadaşlar, surlar içini keşfe devam ediyoruz. Ara sokağa giriyoruz.
Ha? Ne olurdu? Ne olurdu?
Ne oldu? Bak gel.
Evet gel.
My heart keeps singing la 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 la.
Büyük Han'ın oradan geçiyoruz.
Hamdası bak anlıyorsun.
Nereden gideceğiz? Nerede?
Ve değişik mekanlar. Kısa kısa vlog çekimlerine devam ediyoruz.
Oradan olmaz. Bir şey olmaz.
Delileşir, delileşir.
Ve Jonathan Gökhan ve yanımda Turgay kardeşim ve Zeyzey müzisyen kardeşimiz.
Merhaba.
Yakında meşhur olacak bu kesin yani.
Hiç zannetmiyorum ama.
Jonathan'la, Jonathan'la, Jonathan'la ölmeyecek.
Yaşım geçiyor yaşım. Bu saatten sonra benden bir şey olmaz. Yaşım geçiyor.
Kendisi otuz yaşında.
Yaşlandım.
Ah.
Gösterin.
Göster.
Kendisi otuz yaşında.
Ya ne otuzunu attın ya, daha yirmi beşinde delikanlı.
Şu an ayakkabılarını göremiyorsunuz ama ayakkabıları kundura ve beyaz çorap giyiyor.
Evet. Bak.
Yalanın bassın senin.
Bak. Kundura görüyorum ve beyaz çoraplarım var.
Çoraplar kışlık.
Arkadaş işte e, bulutlu havada gözlük takan bir kardeşimiz. Hiç güneş yok, yapacak bir şey yok.
Gece de takıyor.
Gözleri rahatsız onun, o yüzden.
Gece de takıyor.
Ya beyni rahatsız, o ayrı, onu söylemiyorum.
Kendi hastalığını bana söylemezsen sevinirim.
Lefkoşa sokaklarında eğlenceli dakikalar.
Tabii çok efsane.
Çok eğleniyorum.
<laughs> Efsane eğlence.
Bomboş sokaklar, hiçbir bok yok.
Çok güzel. Huzur, huzur dolu.
Seçimden dolayı.
Krebal Kredi Limited şirketi. Öyle bir yer var ama yok aslında yok.
U B P Lefkoşa Gençlik Kolları.
Ben kör Görmüştüm orası yapayım.
Yapma öyle şey yapma. Olur. Efendim nasıl? Sağ ol.
Şimdi tadilat var. L T B. Lefkoşa Türk Belediyesi çalışıyor.
Bu Konak Eczanesi.
Ve işte Konak Eczanesi.
İşte İzmir özellikle.
Bana oradan majezik alabilir miyim?
Araba girdi tamam.
Ama
Geberme.
Buraya gelmez ya, sıkıntı yok.
kullanmayı bilmiyorsan kullanma.
Bakayım. Bilmiyorum.
Adam bir iniyormuş aşağı bir çıkıyormuş yedi altmış beş, ne yapacağım?
Ben dokuz milim çekerim.
dokuz milim çekersin. Ha. Sen ateş edene kadar
Ben ettim o ait ısrarla gelecek.
dokuz milim sen onu çıkarıp ateş edene kadar ne olacak bilmiyorum.
<laughs>
Subliminal mesaj yok orada.
Aynen, kesinlikle.
dokuz milim var.
Videoyu çekmeden önce arkadaşları tembihledim, küfür yok.
Hiç
Oğlum deme. <laughs> Deme, bipleyeceğim orayı ben.
Şimdi söylemek isterdim, söylemek isterdim.
Montajlarım. Bir eczane daha.
Gel kendi kendi bipimi kendim yapacağım.
Bana bir majezik alabilir miyim oradan da?
Gel kendi bipimi kendim yapacağım. Antibiyotik oğlum, antibiyotik.
Antibiyotik çok.
Aslında hepimiz istiyoruz. Yalan söylüyor. Ka yani Mert'e, Mert, Mert'e, Mert'e olacağız böyle dil dolu.
Oğlum, kanki oraları.
Show me what you got, gotta show me when the beat drops. Brave heart.
Girne kapısına doğru yollardayız. Biz dört kişiyiz kardeş.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Arsız bela kılıklı.
<laughs>
Allah belanı verecek.
Fantastik.
Arsız bela.
Fantastik, fantastik dörtlü.
iki bin on sekiz Kıbrıs.
Allah belanı versin.
Fantastik dörtlü.
Anladın lan.
İsmail Y K iki bin on yedi. İşte evlen oldum yani.
Börekçiyi takip ediyoruz.
Sana.
Kendi bipimi kendim yapabilir miyim?
<laughs>
Senin ben tabii.
Gelmişini geçmişini bir.
Atla beni YouTube'a falan. İstemiyorum.
Ha?
Ata çocukları uyutup gelsin bu. Evlenecek ya.
Atla istemiyorum.
Esra yengeye selam. Selam bak gör, bunu gör.
Oğlum çocuğun niye fan club'larını hackliyorsun bir yandan?
Şerefsiz.
Niye hackliyorsun?
<laughs>
Niye yapayım böyle şeyleri?
Öyle biri yok. Aslında öyle biri yok.
Girne kapısına doğru gidiyoruz. Arkamızda.
Oraya mı gidiyorsun? Koltuklara gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Gel gel gel.
Siz devam edin.
Sen de devam et. Bye bye.
Girne kapısındayız. Lefkoşa Girne kapısı.
Bana bu şeyi aç da ben şunu kapatayım ya.
Saat üç elli ve vlogumuz sona eriyor. Yanımıza Ahmet Aktaş'ı tanıtıyorum. Bir sonraki vloglarla görüşmek dileğiyle.
Diyorum.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Jonathan Ahmet.